Ziraat Türkiye Kupası 5. tur karşılaşmaları için kura çekimi yapıldı. Türkiye'nin devleri Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'ın rakipleri belli oldu. Ayrıntılar A-Spor ekibinden Emre Kaplan'da. Emre.
Teşekkürler Banu Er. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Ziraat Türkiye Kupası'nda 5. tur kura çekimi bugün gerçekleştirildi ve Avrupa'da ülkemizi temsil eden takımlar ve son şampiyon Trabzonspor'un da dahil olduğu ekiplerin rakipleri belli oldu. Dilerseniz hemen eşleşmeleri paylaşalım hızlıca. Sivasspor Giresunspor'la karşı karşıya gelecek. Kasımpaşa'nın rakibi Muğlaspor olacak. Yeni Malatyaspor Hekimoğlu Trabzon'la karşı karşıya gelecek. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un rakibi Esenler Erokspor, Antalyaspor Boluspor'la karşı karşıya gelecek. Konyaspor Altınordu, Trabzonspor Adana Demirspor eşleşmesi var. Rizespor'la Eskişehirspor karşı karşıya gelecekler ve büyük takımlardan Beşiktaş Tarsus İdman Yurdu'yla eşleşti. Galatasaray'ın rakibi Darıca Gençler Birliği. Bu kupanın son finalisti Alanyaspor Adanaspor'la sahasında karşı karşıya gelecek. Göztepe Bursaspor eşleşmesi ki iki takımın ismi gerçekten heyecan uyandırıyor karşı karşıya göründükleri vakit ve Fenerbahçe'nin rakibi ise Karacabey Belediyespor. Gençler Birliği Tuzla Spor'la karşı karşıya gelecek. Gaziantep Futbol Kulübü Kocaeli Spor'la rakip oldu ve ligin son şampiyonu Başakşehir'in rakibi de Turgutlu Spor. Bu maçlar 14, 15, 16 Aralık tarihlerinde oynanacak. Tek maç eliminasyon usulüyle takımlar karşı karşıya gelecekler ve 17 Aralık'ta da son 16 takımın yeniden kura çekimi gerçekleşecek. 16 mücadelenin tamamının A-Spor ekranlarından naklen ve HD kalitesiyle futbol severlerle buluşacağını hatırlatalım ve sözü size bırakalım Banu Er.